Yani soktuklarını nasıl sokuyorsun? Girmiyor değil, hiç girmiyor değil ki. Yani bir denge tutturuyorsun. Bazen böyle sola gidiyor, bazen sağa gidiyor.
Acele ediyorum atmaktan.
Acele etmen normal, rakiple beraber yarışıyorsun.
Evet.
Şimdi bir sayı kaldı. Gizem ve Fatih'in arabayı kazanmasına şayet. Şimdi oynayacağımız oyunda Fatih Cüneyt'ten önce 3 basket bulursa arabayı almış olacak. Yani 3 baskete!
Hiç heyecan yapma. Araba! Hiç heyecan yapma. Bitti. Hadi bakalım.
Bakalım araba mı gelecek yoksa Cüneyt arabayı bir ucundan tutacak mı? Son oyun olabilir. 3 baskete bir araba hep beraber ve başla! Başla!
Hadi bir tanem, sakin ol, sakin ol. Heyecan yapma, heyecan yapma Fatih, sakin ol. Sakin ol, heyecanlanıyorsun, sakin ol. Sakin ol bir tanem lütfen. Lütfen sakin ol hayatım. Tamam, bir tane girdi Fatih.
1-0.
İki tane Fatih.
Bir baskete araba.
Hadi Fatih, son bir tane topu arabaya alıyoruz Fatih, hadi.
Bir baskete araba, bir baskete.
Hadi Fatih. Hadi hayatım, hadi bir tane.
Cüneyt sayı atman lazım. Bir baskete araba.
Hadi Fatih. Bir basket araba Fatih.
Araba.
Aldık Fatih, aldık.
Yaparsın aşkım.
Aldık, aldık. Hadi nereye yanına gidelim hadi.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.
Aldık.